Azrail bir gün bir şehre iniyor. Yalnızlıktan bunalmış, zahid, veli, Allah'a iman etmiş ihtiyar bir adam, evinde otururken yatsı namazını kılmış, oğlu yok, kızı yok, karısı yok, ölmüş hepsi gitmiş, gelin olmuş, başka yere gitmiş, yalnız. Kapı çalınmış. Kapı çalınınca gir içeri demiş evladım. Kapı açık demiş. İçeriye genç bir adam girmiş. Selam vermiş. Ve aleykümselam. Ben de seni bekliyordum evladım demiş. Beni mi bekliyordun? Beni tanıyor musun sen demiş. Ben seni tanımam mı? Sen ölüm meleğisin demiş. Azrail şaşırmış. Herkes benden kaçar. Sen beni nasıl tanıdın ki? Yani sen nasıl anladın ki benim Azrail olduğumu? Genç bir delikanlı suretindeyim. Diyor ki, evladım, ben bunca yıldır burada yalnız garip bir şekilde yaşarım. Kapımı kimse çalmaz. Ben bilirim ki Allah benim kapımı çalacak son misafir olarak artık ölüm meleğinden başka kimseyi beklemiyorum. Allah'ın emirlerini, Allah'ın kitabını elimden geldiğince yaşamaya çalıştım. Ben Allah'a iman ediyorum ki Allah bana seni kötü surette göndermeyecek. Dolayısıyla sen içeri girince kendi evlatlarımdan daha güzel, kendi çocuklarımdan daha sevimli bir yüzle gelince anladım ki sen yıllardır beklediğim ölüm meleğisin. Allah bana senin gibi güzel surette göndermiş. Ben bıktım bu dünyanın dostluğundan, arkadaşlığından. Beni Rabbime kavuştur bir an evvel. Azrail aleyhisselam hayret eder. Ey Rabbim der. Benim bile bilmediğim nice salih kulların var senin yeryüzünde Allah'ım. Öyleleri de vardır ki Azrail'in adını duyunca tüyleri diken diken olur. Ölüm meleğinden kaçmak için kırk bahane ararlar. Bir gün zalim bir kral Merhametsiz, haksız, haydut, acımasız, bütün milletin malını, canını tehdit eden, zulmeden acımasız bir kral, küstah bir şekilde yine esirlere, gariplere eziyet etmek üzere adamlarıyla beraber bir şehre girerken, şehrin girişinde yaşlı, perişan, ihtiyar bir kılıkta Azrail. Azrail'i gören atlar kişniyor, duruyor, hopluyor, zıplıyor. Bu hayvana ne oldu diyorlar. İhtiyar diyor ki, o hayvanın sakinleşmesini istiyorsanız beni kralınızla görüştürün diyor. Git şuradan be adam. Senin gibi perişan, pejmurde bir adamın kralla ne işi olur? Defol git şuradan diyor. Evladım kralınıza söyleyin, benimle görüşsün diyor. Ne dedilerse dinlemiyorlar. İhtiyar geliyor, atın yularından tutuyor, eğil diyor. Bunu siz nasıl izin verdiniz benim buraya kadar geldi? Allah efendim biz izin vermedik. Bir türlü de anlamadık. Gözümüz görmez oldu. Eğiliyor, kimsin be adam diyor. Kulağına diyor ki ben ölüm meleğiyim diyor. Senin adamların, senin saltanatın bana hiç engel olabilir mi? Nice senden önce sultanlar, nice peygamberler, nice alimler, nice zalimler, hiç kimse karşımda duramadı ki. Sen mi duracaksın? Bugün senin ölüm günün diyor. Adam diyor ki bari atımdan ineyim de bir abdest alayım, iki rekat namaz kılayım. Sana atından inecek kadar bile artık ömür vermiyor Allah. Bu atın üstünde canın gidecek diyor. Adam diyor ki eyvah, onca zulmettim, tövbe etmeye bile vaktim kalmadı. Yazıklar olsun bana diyor. Bilemedim Azrail'in bu kadar ansızın geleceğini. Bir gün Azrail meleklerle konuşurken melekler sormuşlar Azrail aleyhisselama. Hiç canını alırken seni üzen biri oldu mu? Yani senin bile acıdığın, seni bile ağlatan, seni bile hüzünlendiren, senin bile acıdığın, hiç böyle ölümüne acıdığın insan oldu mu? Oldu diyor. Ben Allah'ın beni yarattığı günden bugüne bir kadının ölümüne çok üzüldüm diyor.
Kim diyor? Nereye gittiğini ailesinin bilmediği doğumu yaklaşmış bir kadın, tarlasına, araziye giderken karanlıkta yolunu kaybetti. Gitti, gitti, gitti. Dağ başlarında karanlık bir kayanın, mağaranın ağzına kadar geldi. Sonra o mağaradan içeri girdi. Allah da bana dedi ki git onun orada canını al. Ama kadının doğumu çok yakındı. Anne karnında bebeği olan o kadının canını alırken dedim ki Allah'ım bu kadının eceli gelmiştir. Ama bana verilen listede bu çocuğun ölümü yok. Yani bu anasından sonra bu çocuk nasıl doğacak? Nasıl yaşayacak? Ne zaman ölecek? Şu çocuğun ne çileli bir hayatı varmış dedim. Dağ başında doğumu yaklaşmış bir kadının canını alırken o kadın da gözlerinden yaşlar döküldü. Şu yavrum keşke dünyaya gelseydi de Allah doğumdan sonra canımı alsaydı dedi. Meğer ne o kadın bilirmiş ne ben bilirmişim. Allah o kadının canını al dedi. Aldım. O kadının canını aldım. Peki o çocuğu bilir misin, tanır mısın? Kimdir? Hayır dedi Azrail. Yani ne zaman Allah onun ölümünü emrederse o zaman anlayacağım onun çocuğu olduğunu. Şu anda nedir, ne değildir bilmem. Azrail aleyhisselam bir şehrin eşkıyasının canını almak üzere Allah onu görevlendirir. Melekler, kalem melekleri, kader melekleri Azrail aleyhisselama derler ki, ey Azrail, bugün şimdi canını aldığın işte o zalim eşkıya, o dağda doğuran kadının çocuğuydu.